Kaliteli etin e, doğru adresine İpek Yol'a geldik. Bugün Aslan abi bize mangallık tavuk hazırlayacak arkadaşlar. Önce ne yapıyoruz Aslan abi? Hızlı hızlı anlatalım mı?
Önce kanatlarını aldık.
Evet.
Bu şekilde açıyoruz.
Tamam.
Bu kökü, bu yaprağı.
Tamam abi.
Diğer kanadı da aldık.
Evet abi.
Şimdi butlarını aldık.
Evet.
Bu şekilde alıyoruz.
En hızlı şekilde mangallık nasıl hazırlanıyor gösteriyorum arkadaşlar.
Şöyle. Şu ortadaki şeyini aldık.
Evet. O ne abi?
Ki bu orta kemiği butun ki mangallıkta genelde şurayı kullanabilmek için.
Evet. Tamam.
Butun alt çanağını kullanabilmek için.
Evet. Sonra açıyor. Abi butu böyle pirzola haline çeviriyorlar ya. Ben çok sevmedim. Asıl mevzu şu değil mi arkadaşlar? Böyle yapın arkadaşlar. Kemiği kırarak yapıyorlar Aslan abi. Burası neresi abi?
Bu pirzola kısmı işte. Biz yan açıyoruz bunu.
Evet. Talis mi diyorlar abi bu işi buna?
Talex.
Talex.
Talex diyorlar, sarma diyorlar. Yani kendi kafalarına göre herkes bir şey diyor işte.
Evet abi.
Bu butun alt çanak kısmı.
Evet. Evet abi. Butları ayırıyoruz. Yine vurmuyorsun Aslan abi. Müthişsin sen. Karartıyordu değil mi Aslan abi?
Evet.
Arkadaşlar bakın biz butumuzu böyle yan açıyoruz. Mangallık hazırlıyor Aslan abim bana.
Bu şekilde.
Mangallık hazırlıyor.
Evet.
Burası
Bu göğüs kısmına geldik. Burası çıtır dediğimiz, kelebek dediğimiz yeri.
abi evet.
Yani tavuğun antrikotu.
Evet abi.
Tavuğun antrikotunu da çıkardık.
Çıkarttık abi.
Şu kemiği kaldırıp atacağız artık. Bu işe yaramaz.
Artık mangallık olduğu için değil mi abi?
Evet. Şu ortadaki bir kemik var. Bunu alacağız. Sırt kemiğini.
Evet abi.
Tamam mı?
Evet abi.
Bunu da bu şekilde yapıyoruz.
Burayı nasıl yapacağız mangal? Bir de beyti diyordun abi sen. Bir yerinde beyti var diyordun. Evet. Şunu aldık.
Bu kemiklisi oldu. Şunun derisini alalım.
Tamam abi. Şişe takmak için bir de doğrarsan ya da sinizler olarak abi. Evet, mangal hazırlık yapıyoruz arkadaşlar bak.
Hem mangallık çıkardık. Burası mangallık oldu.
Evet abi. Tamam.
Bunu da ister şişlik ister de yine bu şekilde de mangalda yapabilirsin.
Evet abi.
Veya şinisel gibi de yapabilirsin bunu.
Evet abi. Beyti de altta kaldı herhalde. Değil mi?
Baby, baby'si.
Baby, baby'miz de altta kaldı.
Baby'si göğüse verdik ki mangallık olsun diye kemiğiyle beraber.
Evet abi. Abi şimdi tek tek sayalım parçaları şöyle düzgün şey yaparak.
Şimdi abicim bak bu göğüs kısımları.
Tamam.
Yani şinisel dediğimiz kısımlar.
Evet abi.
Kemiksiz.
Evet abi.
Bunlar yine göğsün kemikli, kemikli yerleri.
Evet.
Kemiğiyle beraber pişsin diye bunu böyle yaptık.
Ma- mangala koyabiliriz değil mi abi öyle?
Tabii ki mangallık oldu zaten.
Mangallık arkadaşlar bak.
Bu çıtırı, kelebeği yani.
Evet abi.
Bu pirzolaları.
Evet abi. Yan açıyoruz değil mi biz?
Evet, bu bagetini yine açtık bu şekilde.
Bak bageti görüyorsunuz arkadaşlar yan.
Bu alt çanak kemiği butun.
Evet.
Bu yine pirzolası.
Evet.
Bu bagetin diğer eşi.
Evet abi.
Şunlar kök kanatlarımız.
Evet.
Bu çanak kemiğimiz. Şunlar da yaprak kanatlarımız.
Yaprakları da çaresi atıyoruz. Abi kaliteli etin doğru adresi.
İpek yolu et.
Teşekkür ediyoruz Aslan abi.
Afiyet olsun.